Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama nasıl oynuyoruz? Survival nasıl söyleniyorsa işte ondan oynuyoruz. Herkesin %100 survival. Ay, ben ismini söyleyemediğim seriye başladım. Ne kadar güzel. Tek başımayım. Evet. Survival. Neden ismini böyle yaparlar ki? Survival Village diye bir serverde oynuyorum. Hemen başlayalım. Hemen yemek yiyip başlayalım. Ana bu zamana kadar bu kiti kullanamazsın. Eyvallah. Tamam. Hemen ormana girişelim. Bir şeyler yapalım. Mavi bap bap. Öbür bölümlerde büyük ihtimalle yanıma Göktuğ gelir veya Yunus gelir. Onun garantisini veremem. İkisi de gelebilir ama yani bu bölüm tek olacak. Öbür bölümlerin tek olmayacağını söyleyebilirim. Dalmasın bana. Dalmasın bana. Bildiğime göre claim ne yazıyor burada? Sen kime vurdun sanıyorsun ya? Bu tarlalar tamamen krala aittir. Ne yapayım? Aha ağaç kesin kırılmaz ama dedim. Kendime claim yapacağım. Yani claim alanı yapacağım. Bu seriyi yapan pek fazla kişi göremedim. Yani survival yapan çok fazla vardı. Böyle serverlarda yapan yok. Ben bir başlayayım dedim. Bakalım uzar mı uzamaz mı? Onu zaman belirleyecek. Hemen şöyle bir tane crafting yapak. Koy. Neden kasıyor bu ya? Şimdi taş. Allahümme salli. <laughs> Of, nasıl korktum biliyor musun? Tabi ilk bölümlerde bunlar olacak. Normal bir şeydir yani, öyle sanıyorum. Kafamıza kafamıza vurdu vallahi. Bizi öldüren Mehmet'ti değil mi? Komutan Usta. Ben bu arada benim adım Komutan Usta. Şöyle skin göstereyim. Ne kadar tatlı. Ajana benziyorum. Dalmayın ama beni ya. Dalmayın. Ne suçum var benim?
Ay ya gelme <laughs> ya. Allah'ım neydi günahım. Burada claimli bir yer var mı? Oraya gideceğim. Ha dur. Ha kapı da açılmıyor. Şşt, şşt. Gittim adam. Tamam saklanıyorum. Oha, kasma. Hop neden kasıyor bu ya? Kaldığımız yerden devam edelim hemen. Ağaçları kesmeye. Ağaç katliamı yapmış bir ağaç kalmamış bir yerde. Tabi bunun seriler. Ya ben neden böyle salak salak konuşuyorum? Ben de bilmiyorum. <laughs> Kendime soru soruyorum, kendime cevap veriyorum ya. Timber mod var. O yüzden kolayca ağaçlar keseceğim. Hop ağaç. Koca orman ağaçlarında büyük ağaç göremiyorum. Orada büyük ağaç var da kesin biri claim atmıştır oraya. 3 dakika geçmiştir herhalde. Bir kit yemek diyelim. Alalım tamam. Yetmiyor değil mi? Yetmiyor. O 3 farklı şey. Hangisini keseyim? Hepsini keseyim bence. Öl, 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 öl. Eyvallah. Bir daha ölürsem hiç komik şeyler olmayacak. Öl. Deri çıktı. İyi. Deriyi ileride kullanırız. Bir dakika, tavuk neredeydi? Şu suyun içinde miydi? Neredeydi? Ha. Ya ne kadar da ne yapıyorsun sen burada? <coughs> Hop. Toprağı sarmaşık mı sarmış? Allah. Aa, büyük ağaçlar gördüm. Oralara gidelim. Büyük ağaçlar, büyük yerler. Ana küçücük ev. Claimsizse burada geçelim evimize. Aa, claimsiz. Küçücük derken ciddi küçücükmüş. 4 blokluk yer. Koş. Aa, varmış ya burada ya. Ciddi körlük başladı bende. Şöyle şöyle. Şöyle yapalım. Alalım şunu. Arkadaşlar ben bu videoyu burada durdurup hemen geliyorum.
Merhaba arkadaşlar, geldim. Çok büyük bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. En son hatırlarsanız böyle bir yerde kalmıştık. Nur. Evet. Kazma yapmıştım bir tane. Yani yapmışım. Daha yeni fark ettim. Bu kazma kırılana kadar o zaman taş kazak ve buraya taş mı? Tamam. Kırıl. Bu arada arkadaşlar videoları ben biraz geç koyacağım. Yani video gelmeyebilir. Ben de biraz oynadıktan sonra bırakacağım zaten server'ı. X-Ray kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle gösteren falan. O yüzden videoları <laughs> bütün seri bittiğinde falan tek tek koymaya başlayacağım. Çünkü ban yemek istemiyorum. Ben şimdiden söyleyeyim. Oha, kapı kapanmış. Yok. Şurada. Tamam. Böyle hileci mileci diyecekler hiç izlemesin videoyu. Direkt kapatsın yani. O yüzden diamond bulma yolumuz falan falan kolaylaşacak. Ama benimki biraz gelişmemiş mi? <laughs> Öyle bir şey galiba arkadaşlar. Konuştuğuma göre. Mesela şey olmuş. Böyle bir tuşa... Ya hayır. Gitmeyeyim ben oraya. Bir tuşa bastığında falan çok büyük derecede... Ne çok... Uf, kafam karıştı. İstediğim blokları gösterebiliyormuş falan. Onlar bende yok. Şimdi kazma kırılana kadar kazalım. Bu arada galiba benim bildiğime göre hayvanların vurdukları damage bayağı bir arttırılmış. Yani öyle böyle değil, bayağı bir arttırılmış. Yani ne derler, bir video çekmeden önce başlattığımda öylesine falan dışarıda duruyordum. Orada şunu yazalım da. Kit yemek. Tamam, yemeğimiz olsun. Yaptığımda mesela gitmiştim, biraz maden yapıyordum, geziyordum. İskelet bana vurduğunda 4 kalp mi gitmişti, tek mi atmıştı? Öyle bir şey olmuştu. Şu anda bir göstermek için de yok, yok, ölürsem ben ölürüm. Ölürsem ben ölürüm yalnız. <coughs> Şimdi. Evet, biraz videolardan bahsetmek istiyorum. Bu video izleyenler büyük ihtimalle bilenler vardır aralarında. Benim videolarım, çoğu videom 301 artıda kaldı arkadaşlar. Bunu bilenler vardır, nasıl düzelteceğiz falan. Ben biraz araştırdığımda bir iki saate geçer diye şey diyenler olmuştu. Benim neredeyse bir hafta civarında bir şey oldu. Hatta geçti bir haftayı. Hala aynı. Ona bir çözüm bulabilecek varsa yani iyi olur. Şimdi hemen şöyle bir şey anlat. Böyle şöyle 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 şöyle. Ne çok şöyle dedim ya. Şöyle şöyle. Tamam. Ormanlarda da şey neydi onun adı? Dur unuttum. Ağaçları kökten kesenin adı neydi ya? Ha ha. Timber mod. Kesin yanlış söyledim ama Timber mod gibi o söylemenişini bilmediğim bir mod var. Böyle görüldüğü gibi güzel. Ben zaten çoğunlukla toplarken falan hep videoları durdururum ama şimdi durdurmanın bir anlamı yok. Gel. Bir de orman ağaçlarından elma çıkıyor çok garip bir şekilde. Şimdi büyük ağaçları kesersek nasıl bir şey olur? Herhalde iki stack falan <laughs> gelir direkt. Anam hayır vurma. Allah Allah. Neden bu kadar az vurdu? Allah. Daha demin kafama ok yedim ama hala şey topluyorum. Neredesin? Pislik. Bak bir de enchantlı yayı varmış. Ölmeyeceğim ben sana. Ölmeyeceğim. Öküz. Can dolla. Koko şeysinden. Bırak az. Koko şeysinden.
Geçen videoyu durduracağım demiştim. Bir cidden durdurmuştum ama sonradan bir işim çıktı. O yüzden videoyu tamamen kapattım. Şimdiden madene mi iniyor? Evet. Olabilir. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Videoyu tekrar başlattım. Yani durdurdum başlattım gibi bir şey olmadı. Oyda adam yok değil mi? Lan zombiymiş lan. Tipe bak bir de tipsiz. Hiç sevmiyorum şu tipleri. Şimdi git bakalım. Ana ağaç bozuk çıktı ya lan. Hah, bozuk değilmiş. Aha düştüm. Birazdan tipi kaymış gelecek. Ya gitme gitme oraya gitme. 30 tane yetmez mi? Bir madencilik için. Oo, şuradaki büyük ağacı bir yok edersem bayağı bir iş görür. De ben neden koşamıyorum? Koş kız, koş lan, koş. Büyük ağaç kayboldu. Lan, ol. Lol, o lol. Aa, iki tane büyük ağaçtan varmış. Çıksa, çıksa, çıksa. O üç tane varmış. Çok tatlı. Tam matematiğimin alamayacağı kadar varmış. Şimdi dım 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 dım. Uf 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 uf. Ya çok güzel ya. Bu arada balta kırılmak üzere. Ama dayanıyor, kırılmayacak. Dur la. Şöyle. Oh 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 oh. Herhalde 3 stack civarında bir şey olmuştur. Bakayım. Oh tamam, 2 stack, 2,5 stack olmuş. Bir tane daha büyük abi ağaç. Büyük abi ağaç. İyi kırılarak. Oh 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 oh. Hop. <laughs> Ağaç o kadar hızlı yok oldu ki. Bilgisayar kaldıramadı. Oh oh oh, çok güzel. Bu kadar mıydı? Ay kas. Biz ormana gideriz. Biz ormana gideriz. Ormana gideriz değil mi o ya?
Niye yapraklar dökülüyor? Ya bak şu anda sanal chest de yok. Bütün itemlerim de bir yerde. Ölürsem ciddi hiç komik olmayacak. Dur lan. Büyük ağaç vardı bir tane daha. 3 tane saymıştım. Hı. Oo, daha çok var. Tamamen kırılmasın da. Oh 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 oh. O zaman privateli bir tane. Private mi? Nasıl okunuyorsa işte. Kilitli bir tane sandık yaparız. O sandığa da itemlerimizi koyarız. O abi buralara nasıl uçtu bunlar? Direkt yani git yemeği bırak. Git ağaç diye bir şey olsa yani öyle zengin olacağız. Gel. Gel gülüm. Gel balım. Gel. Balım balım balım. Şimdi hala yaşıyor. Dur. O zaman şu ağacı kaydıralım. Kaysın o ağaç. Yaşamasın o ağaç. Tamam. Kırıp döktüm. Oh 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 oh. Çok güzel, çok güzel gidiyor. Oh. O zaman dur, neredesin? Tam bir şey yok. Buralara item nasıl geldi ya? Bu insanlar buradaki itemleri nasıl alacak? Hepsini al. Bir tane crafting yap. İki tane chest yap. Kaç tane yapacak? 3 tane. Bir tane şöyle alırsak 2 tane yapacaktır. Şöyle bir tane de tabela yapalım. <laughs> Ortalığa bildiğiniz şey atıyorum. Bam. Bam. Bam bam. Allah. Allah.
Ay, çok kötü oldu bu. Aa, ben buraya clay mi attım buraya ben? Buraya clay mi attım ben? He. Küçücük yere galiba ben clay mi attım? Clay. Allah Allah. Neyse. Şöyle item yapalım. Oha. Kazmamız var. Bir tane kürek yapayık. Hayır. Hayır. Ne yaptım öyle ben? Ne yaptım? Şöyle. Tamam, dalalım artık. Dur baksak. Öpürsen gel. Tamam, bir dakika. Ana velete bak, velete. Velet melet, o velet beni keser. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Diamond gördüm. Bir diamond gördüm sanki. Diamond. Bir de ilk önce demir yapalım. Diamondları neyle alacağım? Şuradakilere dalalım hemen. Bayağı bir de var. Oo, ileride de var. Çok güzel, çok güzel. Gel gülüm. Gel tatlım. Bu serverda şeyi çok sevdim. Mesela ocak falan yapmanıza hiç gerek yok. Spawn'da zaten birazdan kendim de göstereceğim gidip. Mesela bir adama demir cevheri verdiğinizde o adam size ne verir? Demir verir. Anında dönüştürür. O adamın adı dönüştürü mü? Dönüştürü mü? <laughs> Dönüştürücüdür. Konuştukça battığımın farkındayım. O yüzden konuşmuyorum bütün bölüm boyunca. Ay.
Sen gel. Dakika kaç tane oldu? 20. Yetmez. Yetmez, yetmez, yetmez. Küçücük bir set de yaparız. Bir set için 24 tane gerekiyor. 2 demir kazma için 28 yok. Bir de şunları alalım. Püf diyelim. Alalım, püf diyelim. Zaten back yazdığımda hemen buraya geleceğim ve orada ne var? Spawner var. Spawner. Gel. Bayağı bir varmış. Karşıda da bayağı bir elmas diamond var. Elmas diamond'ı. Türkçe ile İngilizcenin birleştiği an. Yedim Emre. Yedim. Tamam. Kasma sana lan. Tohumcu yok, bu değil. Dönüştürücü, evet bu. Mesela iki cobblestone'a bir tane diamond veriyor. Güzel. Mantıklı. Yok ya. Aa, bak bu da olabilir. Bu çok olabilir. Dur. Ana bu değildi galiba. Doğru ya, dönüştürücü değildi. Ocaktı. <laughs> Adamın adı direkt ocak. 39 tane koyalım. 39 tane alalım. Pişirmem gereken bir şey yok değil mi? Yok. Sende bir şey yok. O zaman 57 tanesine kömür. Kömür. Kömür neden olmuyor? Kömür olsana. Allah Allah. Aa. Gelmişken yapalım. Sen gel. Şöyle koyalım. Alalım. Abi gelsene ya. Aha birleşmiyorlar. Evet. En son nereye ışınlandıysanız yani. Ana bek de mi yok? Aa, dur dur vardır. Tamam var. Bu %100 soy vay vay. Soy vay vay. <laughs> Soy vay vay olduğu için sanal chest yok. Daha demin söylemiştim gibi hatırlıyorum. Ben neden item alamıyorum? Alıyorum. Tamam. O zaman burada bir konaklayak. Hop. Ya ne oluyor ya? Mouse bozuldu.
Şöyle yapalım. O zaman sen git. Sen git. Sen git. Hop. Tamam. Şimdi ne gereksiz? Çakıl gereksiz. Taş gerekli. Tohum gereksiz. Allah. Tohum gereksiz. Ya. Hayır. Bir şey attım. Hem de değerli bir şey attım. Aha evet. Kazmamı atmışım daha demin. Ne? Tüy çok önemli. Sen git. Sen git, evet sen git. Çubuk yerine. Tamam. Giyelim hemen setçimizi. De tam bir X'e bas. Düzelsin ekran. Şöyle yapalım da itemleri. Şimdi sen gereksizsin. Sen de gereksizsin. Kemik. Gereksiz. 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 Şu anda maden için. Hayır ya. Olamaz. O kadar atladık, kazmayı alamadık zaten. Çiğ tavuk. Başlarım pirzolaya. Sen git. Sen git. Sen de git. Tüy şimdilik git. Sen de git. Sen de git. Kömür dursun. 15 tane git. Şöyle bir düzenleme yapmak gerekirse. Düzenleme. Düzenleme yaparız. Yaparız. Şöyle desek. Şöyle desek. Şöyle. Şöyle. Claim küreği. Gitsin. Sen de git. Sen de git. Sana git demiştim. Deri de gitsin. Aslında deri gitmeseydi. Ama oraya atlayamayacağım şimdi. Şöyle bir düzen yapalım. Tamam. O zaman arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Öbür bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.